Şimdi Anadolu'da yaşamış filozoflar buradan hareketle ve arke problemi diyelim. İkisini birlikte ele alalım. Arke problemini onu da şimdi konuşacağız. Ee, yani biz bütün bu söylediklerimizden hareketle Miletoslu Thales'i felsefenin kurucusu kabul ediyoruz. Gerek e, sergilemiş olduğu duruş, e, döneminin özelliklerini iyi kullanması, iyi tasarruf etmesi e, bunda etkili olmuştur. Şimdi e, uygarlığımızın adı İonya'ydı. İonya'nın Miletos şehrinde yaşıyor Thales. Miletoslu Thales olarak geçiyor. O yüzden ele alacağımız ilk düşünürümüz Thales. Peki Thales'le ilgili biz ne bilmeliyiz? E, Thales bize e, ne miras bırakmış? Thales sadece bir filozof değil. Öncelikle bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Thales iyi bir bilim insanı aynı zamanda. Çünkü özellikle astronomi ve geometri alanında yapmış olduğu çalışmalarla da ün salmış bir filozoftur. E, güneş tutulmasını ilk kez hesaplayan kişi olduğu kabul edilir. Bu şekilde rivayet edilir. Ee, sürekli gökyüzüne bakarak gezmesi onun gök cisimlerine olan merakını e, perçinleyen bir anekdottur. Thales'in özellikle gezgin yapısı onun çok farklı uygarlıklardan farklı şeyler öğrenmesini sağlamış. Yine az önce söylemiş olduğum gibi Mısır'daki e, çiftçilerin tarla sınırlarında çizimlerde yapmış olduğu çalışmalardaki gözlemleri onun geometri bilimini geliştirmesini, geometri bilimine ayrı bir merak sarmasını ve bugün hala matematik ve geometri derslerinde lafzı geçen Thales teoreminin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Peki bizim yani felsefi açıdan Thales'le ilgili bilmemiz gereken önemli kısım ne? Bir kere ilk filozof olduğunu felsefe tarihçileri kabul ediyor. İlk filozof kabul ediliyor ve e, felsefi faaliyeti sormuş olduğu soruyla ne yapıyor? E, başlatıyor. Astronomi, hadi bu özelliği de yazalım. Coğrafya, geometri, ilgi alanları.
Bununla ilgili çalışmalar var. E, ve orada yani Miletos'ta, antik e, şehirde, Miletos şehrinde ki hala e, Aydın'ın Didim ilçesinde antik bir e, bölge olarak devam ediyor faaliyetlerine, e, bir okul kurmuştur. Miletos Okulu'nun da kurucusudur aynı zamanda. E, arke problemini ele almıştır. Felsefe ile ilgili en önemli noktası bu. Peki nedir arke problemi? Arke ne demek? Thales'in felsefi merakıyla ortaya çıkmış bir kavram. Peki Thales hem bu astronom kişiliği hem de bu geometriye olan merakıyla birleştirdiği o e, sorusunu, meşhur sorusunu şöyle soruyor. Diyor ki acaba diyor var olanların yani varlıkların ilk ana maddesi yani orijinal ismiyle arkesi nedir sorusunu soruyor. Yani arke problemi varlıkların ya da varlığın ilk ana maddesi anlamına gelen bir sözcüktür. Varlığın ilk ana maddesi yani arke nedir diye soruyor ve kendince bu soruya bir cevap türetiyor. Thales kendi sormuş olduğu soruya varlıkların ana maddesi olsa olsa sudur diyor. Peki bu cevabı neden veriyor? Yani Thales'in arkesi, Thales'in var olanların temel ilkesi, temel bileşeni olarak gördüğü madde, e, ilke su. Peki neden? Dediğim gibi Mısır'a yapmış olduğu geziler esnasında özellikle e, Nil Nehri'nin taşkınları, e, suyun yıkıcı ve aynı zamanda sular geri çekildiğinde gittiği yere götürmüş olduğu canlılıktan dolayı da ne kadar yapıcı bir element, ne kadar yapıcı bir madde olduğunu gözlemliyor ve bu gözlemleri neticesinde e, dünyanın yine düz olduğunu düşünmesi ayrıyeten ekstra bir e, görüşüne katkı sağlıyor. İşte karaların bittiği yerde hemen denizlerin başlıyor olması, işte karaların sular üstünde yüzdüğü düşüncesi, bütün bunlar, bütün Thales'in yapmış olduğu bu ilkel gözlemler diyelim çünkü çok eski bir dönemden bahsediyoruz. Thales'in arke olarak yani varlıkların ana maddesi olarak su e, maddesini göstermesinin ana sebebidir. Peki Thales yalnız mı bu uğurda? Thales yalnız değil tabii ki de. Thales bir kıvılcımı ateşleyen kişi. Felsefi faaliyeti başlatan kişi. Thales'le birlikte yine Miletos'ta onunla birlikte yaşayan bir öğrencisi var. Bu öğrencisinin adı Anaksimendros. Peki Anaksimendros Bu noktada felsefe faaliyetine nasıl bir katkıda bulunuyor? Ee, hocasının yapmış olduğu çalışmalardan, görüşlerinden tabii ki de haberdar. Çünkü dedi, demiş az önce de söylemiş olduğum gibi burada bir okul var. Burada e, okulda gösterilen e, dersler var, alanlar var ve bunların e, neticesinde de Anaximandros hocasının bu meşhur merakından, yani arke adını verdiğimiz bu meşhur probleminden, bu sorunsalından haberdar ve o da düşünerek, taşınarak hocasının bu meselesine katkıda bulunmak istiyor ve kendi görüşünü ortaya atıyor. Yine tabii ki de Anaximandros'un da Thales gibi farklı merakları var. Bir kere onun Thales'in öğrencisi olduğunu söyleyelim. Ee, yine e, Thales gibi arke meselesine dahil olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü e, felsefe farklı görüşler türedikçe gelişir. Bu mantaliteyi çok iyi bildikleri için felsefe faaliyetinin zaten burada şekillenmesinin, burada daha da filizlenip dal atmasının en önemli sebebi bu düşünürlerin birbirlerinin görüşlerine saygı göstermeleri en başta ve farklılaşmanın ne kadar önemli olduğunun farkında olmaları. Anaximandros düşünüyor, taşınıyor ve diyor ki böylesine büyük bir evrenin, böylesine büyük bir varlık aleminin karşılığı olabilecek bir ilke bence tam anlamıyla şudur diyebileceğimiz bir ilke değildir. Yani sudur, havadır, ateştir veya başka bir maddedir diyemem. Ama şunu diyebilirim. Evreni bir arada tutan, varlık aleminin döngüsünü sağlıklı bir şekilde sağlayan bir güç var. Ama bu gücü anlamlandırmak, bu gücü tanımlamak bizim gibi kısıtlı verilere sahip insanoğlu için mümkün olmayan bir durumdur diyor ve orijinal adıyla ana maddenin apeiron ismini verdiği bir sonsuzluk, belirsizlik anlamına gelen sözcük olduğunu düşünüyor. Kimi düşünürlere göre Anaximandros burada Tanrı'yı kastetmiştir. Yani tarihte e, tek Tanrı anlamında ortaya atılan görüşlerden biri olarak kabul edilir. Çünkü bir gücün varlığından bahsediyor e, ama bunun ne olduğunu tam olarak tanımlayamadığı için, çünkü apeiron buradan geliyor, sonsuzluk, belirsizlik anlamına gelen bir sözcük. E, tam anlamıyla karşılığını veremediği için Anaximandros böyle bir sözcükle karşılamış e, arke problemini, ama sonuçta öyle ya da böyle yeni bir kanal açmış, yeni bir boyut kazandırmış.
Peki Anaksimendros'la bitiyor mu e, bu durum? Tabii ki de bitmiyor. E, onun da bir öğrencisi var. Yani bir üç büyük filozof var Miletos'ta. Bu üçüncü filozofumuz ise yine söylem olarak benziyor, Anaksimenes. Anaksimenes hocası Anaksimendros'un, yani burada bir hocalık öğrencilik ilişkisi var görüldüğü gibi. E, arke meselesini o da gündemine alıyor ve o da akıl yürütüyor. Tabii ki de az önce de söylemiş olduğum gibi eski bir dönem olduğu için burada sadece akıl yürütebilirler. Özellikle deney ve gözlem yapacakları bir laboratuvara tabii ki de sahip değiller. Bilimsel çalışmalar için, bilimsel çalışmaların tahlili için oldukça ilkel bir dönem. Anaksimenes, o da arkadaşlar Anaksimendros'un öğrencisi, az önce söylediğim gibi. Burada bir, dediğim gibi hocalık öğrencilik ilişkisi var. Peki Anaksimendros'a göre ana madde ne? Anaksimendros ana maddenin hava maddesi olduğunu düşünen filozof. Peki Anaksimenes'e göre arke neden hava? Havadır diyelim şöyle. Tabii ki de onun da bir akıl yürütmesi var. Yani burada ortaya atılan görüşler akıl yürütmeyle elde edildiği için günlük hayattaki basit gözlemlerden hareketle ortaya atılan görüşler. Anaksimenes de şöyle bir <clears throat> canlıları gözlemliyor, etrafını gözlemliyor. İnsandan da yola çıkarak böyle bir görüşe varıyor. Diyor ki atmosferi saran bir hava var. İnsanları ayakta tutan bir soluk var. Canlıları yaşatan bir nefes var. Dolayısıyla hava elementi birçok şekle girebilen, gerektiğinde katılaşıp gerektiğinde seyrekleşebilen bir elementtir. Çok farklı boyutlara geçebilen varlık aleminin ana ilkesidir diyor ve o da ana maddenin hava olduğu noktasında görüş belirtiyor. Şimdi bu üç filozofumuz arkadaşlar nerede yaşıyorlar? İonya uygarlığının Miletos şehrinde. Yani bu üç filozofumuz Miletoslu. Tabii yavaş yavaş mesele Miletos'tan dışarı çıkmaya başlıyor ve çevre coğrafyada, yani çevre bölgelerde, farklı yerlerde yaşamış bilge olan insanlar ortaya çıkıyorlar ve bu arke meselesine katkıda bulunuyorlar. Mesela onlardan en önemlilerinden bir tanesi Herakleitos.
Herakleitos'tan asla e, bahsetmeden geçmememiz gerekiyor. Çünkü felsefe tarihi anlamında önemli bir düşünür, önemli bir filozof. Herakleitos, İonya Miletos şehrinde başlayan e, bu e, arke meselesini farklı bir boyuta kazandırmak için kendi görüşlerini ortaya koyuyor. Herakleitos e, görüşleriyle sadece bir arke görüşü ortaya koymuyor. Değişim problemi adını verdiğimiz yeni bir felsefi mesele de ortaya atıyor aynı zamanda. Yani sadece Thales'in başlatmış olduğu felsefi faaliyete yeni bir görüş kazandırmıyor, yeni bir problem alanı da ortaya atıyor aynı zamanda. Ona şimdilik geçmeyelim, şimdilik onu konuşmayalım, karışıklık olmasın. Biz arke meselesinden devam edelim. Herakleitos hepimizin bildiği Efes'te yaşıyor. İzmir'in Selçuk ilçesine bağlı Efes bölgesinde, Efesus olarak geçen antik bölgede yaşamış bir düşünürümüz. Sakin, kendi içine kapalı bir yapıya sahip olduğu için karanlık Herakleitos da denmiştir kendisine. Peki Heraklit'in arke meselesine katkısı onun kendine has ateş görüşüyle olmuştur. Çünkü Herakleitos'a göre de varlıkların ana ilkesi, ana maddesi ateştir. Arkesi ne diyoruz? Ateştir diyoruz buradan hareketle. Çünkü ona göre de ateş farklı formatlara bürünebilen, farklı şekiller alabilen bir elementtir. Dolayısıyla arkesi ateş olduğu için o da yeni bir kanal açmıştır. Şimdi baktığımız zaman Thales'in su elementi var. Anaximenes'in hava görüşü var. Herakleitos'un ateş görüşü var. Ee, bütün bu somut varlıkları, şimdi sadece Anaximandros farklı bir görüş ortaya attı, soyut bir görüş ortaya attı. Diğer üç filozofumuzun görüşleri somut. Şimdi bütün bu görüşleri bir araya toplayan ve kendisinden de bir ekleme yaparak arke meselesine daha farklı bir boyut kazandıran bir filozofumuz var, yine Anadolu'da yaşamış, Empedokles. Peki Empedokles olaya hangi noktadan bakmıştır? E, hatta bunun esprisi de yapılır. E, Cem Yılmaz'ın filmlerine dahi konu olmuştur bu mesele. Meşhur e, Gora filmine. Orada dört ana unsur esprisi yapılmıştı. Tabii ki de bu elementlerden biri tahta değildi. Empedokles burada Son elementi ekliyor. Yani Thales'in su görüşünü, işte Anaximenes'in hava görüşünü, Heraklit'in ateş görüşünü kabul ediyor. Bütün bu maddelerin varlık alemi için ne kadar önemli olduğunun farkında. Ancak diyor toprak da bir o kadar önemlidir. Yani toprak elementini, toprak maddesini yabana atamayız diyor. Empedokles'e göre varlık pluralist bir yapıdadır. Pluralist görüşü ortaya atan, pluralist çokçu demek arkadaşlar. Evet, pluralist çokçu görüş, çokçuluk olarak biliniyor. Varlık felsefesinde geçiyor. Neden çokçuluk diyoruz? Çünkü Empedokles'in tek bir arkesi yok. Birden fazla arke görüşüne sahip. Yani şimdi Thales'e baktığımızda tek bir arke görüyoruz. Yine Anaximenes ve Herakleitos'a baktığımızda tek bir arke görüyoruz. Ama Empedokles'te bütün arkeler, bütün maddeler bu üç görüşün, bu üç farklı filozofun görüşü ve kendisinin katmış olduğu toprak görüşüyle birlikte dörtlü ana unsur görüşü, yani su, hava, ateş ve son olarak toprak görüşüyle birlikte dörtlü ana unsur, bilim tarihinde de anasırı erba olarak geçen dörtlü ana unsur görüşünü ele aldığını görüyoruz. Empedokles'in de bu problemle ilgili, bu arke problemiyle ilgili böyle bir önemi var arkadaşlar. Tabii şimdi buraya kadarki kısımda e, Anaksimendros'u dışarıda bırakacak olursak ortaya atılan görüşlerin hep somut görüşler olduğunu, somut ilkeler olduğunu görüyoruz. Peki arke meselesine soyut şekilde katılan, soyut görüşler ortaya koyan hiç kimse olmamış mı? Tabii ki de olmuştur. Yine bu dönemde yaşamış önemli düşünürlerden bir tanesi olan Demokritos. Demokritos'un çok önemli bir yeri vardır felsefe tarihinde. Hem daha sonra materyalizm olarak bilinecek maddecilik felsefesinin mimarı olarak kabul edilir. Hem de tarihte ilk kez atom fikrini ortaya atan kişi olarak bilinir. Bu anlamda önemli bir şahsiyettir. Yani ilk kez atom görüşünü ortaya atmıştır. Yani Demokritos direkt atom kavramını kullanmış mıdır? Hayır. Yani direkt atom diye isimlendirmemiştir. Ama ilerleyen dönemlerde onun atomu kastettiği anlaşılmıştır. Çünkü arke meselesine şöyle bir ifadeyle yaklaşıyor. Demokritos şöyle söylüyor. Hareketli, birbiriyle çarpışmayan farklı şekillerdeki parçacıklar. Tabii parçacıklar derken gözle görülmeyen ifadesini de kullanıyor. Yani Demokritos burada üstü kapalı da olsa atomu kastediyor. Gözle görülemeyen, birbiriyle çarpışmayan, hareketli ve farklı şekillerdeki parçacıklar bir araya gelerek varlıkları meydana getirmiştir diyor. Çünkü her varlığın içerisindeki atomlar ona göre farklı yapıda ve farklı şekillerde. Çünkü farklı şekillerde oldukları için varlıklar zaten farklı farklı oluyor. Dolayısıyla burada Demokritos soyut bir arke görüşüyle karşımıza çıkmıştır. Şimdi son tahlilde yine felsefe tarihi içinde, e, matematik içinde önemli olan bir isimden de bahsetmek istiyorum. Bu isim hepimizin belki yazılışından çıkartamayacağız ama ismen bildiğimiz meşhur bir isim Pisagor. Pisagor bu dönemde yaşamış iyi bir matematikçidir aynı zamanda ve iyi de bir felsefecidir. Pisagor'un öncelikle felsefe tarihinde önemi ne? Pisagor filozof sözcüğünü ve felsefe sözcüğünü ilk kez kullanan kişidir. Bu anlamda önemi var. Evet, ilk kez telaffuz anlamında filozof ve felsefe sözcüğünü kullanan kişidir Pisagor. Ve onun kendi adını da taşıyan ünlü bir öğretisi var. Pisagor teoremi dediğimiz bir teorem var. Hala derslerde kullanılan e, ve orayla ilgili çok ilginç bir bilgi var. E, hipotenüs olarak bilinen e, karşı kenar Pisagor'un eşiymiş arkadaşlar. Bunu da ekstra bir bilgi olarak verelim. Peki bizim konumuzla alakalı, yani arke meselesiyle ilgili Pisagor'un bakış açısı ne? Pisagor'un bakış açısı şu arkadaşlar. Pisagor olaya sayısal boyutta bakıyor. Çünkü bir matematikçi, bir geometrici ve varlık aleminin içerisinde var olan bütün varlıkların akışını, akustiğini sağlayan bir sayısal uyumdan, bir sayısal dengeden bahsediyor. Yani şöyle toparlayacak olursak Pisagor'a göre arke sayıdır. Ve varlıkların döngüsünü sağlayan bir sayısal denge vardır ona göre. Yani şöyle söyleyebiliriz. Arke ona göre sayısal uyumdur. Yani varlıkların içerisinde bir sayısal denge varsa bu onların doğru dönüşümü için, doğru devinimi için yeterlidir. Ki bunun var olduğunu düşünüyor. Hatta matematikçilerin çoğu da bunu zaten savunur. Matematik hayatın var, var olanların, varlığın her yerindedir diye söylüyor. Şimdi şöyle bir e, genel açıdan baktığımızda e, milattan önce altıncı yüzyıldan başlayıp milattan önce dördüncü yüzyıla kadar devam eden iki yüz yıllık bir süreci şöyle kısaca ana hatlarıyla özetlemeye çalıştık arkadaşlar. Çünkü arke problemi iki yüz yıl boyunca devam ediyor arkadaşlar. Felsefenin gündemini meşgul etmeye devam ediyor arke problemi. Tabii bu hangi süreci kapsıyor? Milattan önce altıncı yüzyılla milattan önce dördüncü yüzyılı kapsıyor. Yani iki yüz yıllık bir süreç boyunca felsefe tarihi arke meselesini konuşuyor. Arke problemini ele alıyor. Ana hatlarıyla arke meselesi e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi e, ikinci kısımda e, Antik Yunan'ın Atina tarafını konuşacağız. Lakin e, bugünkü çalışmamız için, bugünkü dersimiz için bu kadar çalışmamız, bu kadar konuşmamız kafi, yeterli. İlk kısımda buraları bilmemiz, buralardan haberdar olmamız yeterlidir. İkinci kısımda değişim problemini, özellikle Herakleitos'un başlattığı değişim problemini konuşacağız ve Atina felsefesini konuşacağız. Yani Sokrates ve e, sonrasındaki dönemi konuşacağız. İlk kısımla ilgili anlatacaklarımız genel hatlarıyla bundan ibaret. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derste görüşmek dileğiyle.